Merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle Critical Ops oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlere görünmezlik hilesini göstereceğim. Hemen ezberimde olduğu bir oda kodunu yazayım arkadaşlar. Şimdi bu oydu herhalde. Aynen. <coughs> Şimdi arkadaşlar gerekli olan ilk önce bu hack'i açmanız gerek arkadaşlar. Hack, o görünmezlik hilesi çalışması için. Bir dakika. Şimdi giriyor. Girsin. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir normal görünmezlik hilesiz yapacağız. Sonra öyle şey yapacağız arkadaşlar. Görünmezlik hilesi. Tutturayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk başta görünmezlik hilesini açmayacağız. Öyle bir savaşacağız. Sonra açıp savaşacağız arkadaşlar. Hakem böyle şık. Şöyle fırlatayım. Gördüğünüz gibi bugün çıktı sandıktan. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. İnşallah bıçak çıkar dedim. Neredesin lan? Şimdi arkadaşlar bir daha savaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi görünmezlik hilesini açıyorum. Dur hemen yazıyorum. Bir dakika, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir arkadaşımı çağırdım. O da geldi. Kırmadı beni sağ olsun. Şimdi görecek o. Şimdi bıçaklayacağım arkasından ilk önce. Hack açmadım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi hackimizi açalım. Ve bizi görmeyecek. Kesinlikle. Hemen yazıyorum. Şimdi arkadaşlar yapmamız için bundan böyle koyuyoruz. S S yapıyoruz. Tamam. Ve hackimiz açıldı arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi beni görmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hackimiz. Arkadaşlar bir daha yazıyorum. Şimdi tabii ki gönderirsem. Şimdi bunu alıyoruz. İki tane S yazıyoruz ve tamama bastığım zaman arkadaşlar hackimiz başlıyor. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like'larınızla beni destekleyin. Yorumlarınızla destekleyin arkadaşlar. En fazla 100 like istiyorum arkadaşlar. Daha fazla videosuna gelmek istiyorsanız. Arkadaşlar 200 like gelmesi lazım. Daha fazla, daha ondan da daha fazla videosunu gelmesini istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar Samet doğduğuna göre beni görmüyor arkadaşımız. Şu anda görünmez hilesi olduğundan dolayı ben öldüreyim ve hoşçakalın arkadaşlar.